Yıl bin yedi yüz yetmiş. Birleşik Krallık gücüne güç katmak için yeni kaynak peşinde. Gözleri o kadar yüksekte ki dünyanın öbür ucuna gitmeye bile hazırlar. Kaptan James Cook gözünü karartan o denizcilerden biriydi. Onu zaten tanıyorsunuz. Gittiği yerleri sömürmesiyle ünlü bir kaptan. Bu seferki durağı Avustralya'ydı. Ama bu sefer baltayı taşa vurmuşlardı. Çünkü Avustralya hala vahşi hayvanların gezdiği, gelişmemiş, pek de bir doğal kaynağı olmayan bir toprak parçasıydı. İngilizler bunu bulmayı umarken bunu bulmuşlardı. Madem burada bir şey yok, burayı rahat bırakalım demediler tabii ki. Her yerin boş olduğunu görünce Avustralya'ya daha fazla gemi göndermeye başladılar. Bu kez gelen gemiler askerlerle ya da madencilerle gelmiyordu. Meyve ve sebze tohumlarıyla geliyordu. İngilizler bu vahşi toprakları koca bir tarım arazisine çevirmeye ve burayı da bu şekilde sömürmeye karar vermişlerdi. Yanlarında getirdikleri şeylerden biri de şeker pancarıydı. Şeker pancarı Avustralya topraklarını o kadar çok sevmiş ki Birleşik Krallığın en çok para kazandığı tarım ürünü haline gelmiş. Para geldikçe daha çok şeker pancarı ekilmiş. Daha çok şeker pancarı ekince daha çok para getirmiş. Sonra daha çok para gelince tamam tamam devam etmeye gerek yok. İngilizler bütün açgözlülükleriyle ülkeyi koca bir şeker pancarı tarlasına çevirmişler. Bu kadar çok şekeri zaten şeker kullanan insanlara satamazsınız. Yepyeni bir pazar yaratmanız gerekir. İngilizler de öyle yaptı. Gözlerine kestirdikleri ülke İran'dı. O tarihlerde İran'da insanlar çaylarını tatlandırmak için üzüm ve hurma kullanıyorlardı. Eğer İngilizler İran'ı çayın içine şeker atma alışkanlığı kazandırabilirlerse tonlarca şeker satabilirlerdi. İran'da bir yıl içinde kaç bardak çay içildiğini bir hayal etsenize. Resmen milli piyangoyu tutturmak gibi bir şey bu. Ama İngilizler şeker satmak için İran'a geldiklerinde büyük bir fiyasko yaşadılar. Yüzlerce yıldır süren bir gelenek sırf İngilizler istiyor diye değişmemişti tabii ki. İnsanlar hala üzüm ve hurmayla çay içiyorlardı. İngilizler de mollalarla irtibat kurdular. Şeker satışından gelecek karın yüzde onunu mollalara vereceklerdi. Aynı hafta cuma günü mollalar bir fetva yayınladı. Siz Allah'ın nimeti olan hurma ve üzümü nasıl olur da çaya katarsınız? Bundan böyle çaya şeker katacaksınız dediler. Her şeyden habersiz masum İran halkı günaha girmeyelim diye artık çayını şekerli içmeye başlamıştı. Bu bir süre böyle devam etti. Ama İngilizler türlü bahaneler uydurup mollalara anlaştıkları gibi yüzde on pay vermiyordu. Mollalar sinirlenince bir cuma günü yine fetva yayınladılar. Siz nasıl olur da gavur icadı şekeri çayınıza katarsınız diye kızdılar. Masum İran halkı ellerindeki bütün şekerleri sokaklara döktü, çöpe attı, yok etti. İngilizlerin şeker geliri yerlere çakılmıştı. Mecburen mollalarla masaya oturmak zorunda kaldılar. Mollalar yüzde on olan payın yüzde yirmiye çıkmasını istemişti. İngilizler istemeye istemeye kabul etmek zorunda kaldılar. Bir cuma günü mollalar bir fetva daha yayınladı. Biz size çaya şeker katmayın dedik ama Sokaklara dökün de demedik. Şekerleri sokaklara dökmeyeceksiniz. Şekeri çaya batıracak ve böylece gevur icadı şekere boy abdesti aldırarak içeceksiniz dediler. Masum İran halkı günaha girmeyelim diye çayına yine şeker atmaya başlamıştı. İngilizlerin en büyük şeker şirketi British Sugar eski görkemli günlerinde olmasa da hala varlığını sürdürüyor. İran'daki alışkanlıkları kökünden değiştirdi ama İran'a gelen tek British Company onlar değildi. İçlerinden öyle bir tanesi var ki İran'da son elli yılda yaşanan darbelerin ve devrimlerin başrolünde o şirket var. Eminim ki hepiniz o şirketten en az bir kez alışveriş yaptınız. British Petrol'den, yani B P'den. dört Şubat bin dokuz yüz kırk dokuz günü Tahran Üniversitesi'nde yaşananlar İran'ı kökünden değiştirecekti. İran Şahı Muhammed Rıza üniversiteyi ziyaret etmek istemişti. İran Şahı'nın ya da ondan bağımsız şahlık denilen şeyin artık İran'da eski gücü yoktu. Babası sürgüne gönderildikten sonra Muhammed Rıza sembolik olarak şah olmuştu. Şah'ın okulu ziyaret ettiği sırada koridorlarda üst üste kurşun sesleri duyuldu. Korumaları sayesinde suikasttan sağ kurtulsa da şah yüzünden yaralanmıştı. Şah bu suikaste çok sinirlenir. Suikastın sorumlusu olarak İran'ın en büyük siyasi partisi Tudeh'i sorumlu tutar. Partiyi kapattırır ve tüm temsilcileri de hapse yollar. Ama bu şahı kesmez. Rotasını İngiltere'ye çevirir. Krala gider ve İran anayasasını düzeltmek için izin ister. Trajikomik ama altıncı George İran şahına İran anayasasını düzenlemesi için izin verir. Muhammed Rıza askerlerin de desteğini aldıktan sonra yeni anayasa için çalışmalara başlar. Bu anayasada meclisi kapatabiliyor ve hatta doğrudan kendisinin atayacağı insanlarla senato kurabiliyordur. İşi bir adım daha ileri götürüp şah ünvanının yanına kebir ünvanını da ekletir. Kebir Arapçada ulu, büyük, yüce anlamlarına geliyor. Şah gücünün zirvesinde olduğunu düşündüğü sırada İran siyasetinde başka birisi parlamaya başlar. Bu isim Muhammed Musaddık'tır. Musaddık İsviçre'de okumuş, şaha muhalefet etmiş, bu yüzden senelerce hapis yatmış İran milliyetçisi bir siyasetçidir. Musaddık ortaya çıktıktan sonra şaha karşı gelen herkes onun yanında birleşir. Modernleşme yanlıları, işçiler, milliyetçiler, hatta dini gruplar bir araya gelip Milli Cephe isminde bir oluşum kurarlar. İranlı eliyle, İranlı fikriyle, İran için slogan altında birleşirler.
Bir Fransız atasözünde der ki, felaketler ard arda gelir.
Şah için de aynısı oldu. Ülkenin yarısı zaten karşısındayken bir darbe de İngilizlerden geldi. İran'ın petrolünü British Petrol yani B P çıkarıyordu. Karşılığında da İran'a kardan yüzde on altı pay ödüyordu. bin dokuz yüz ellide anlaşmanın süresi bitmiş ve pay yüzde on altıdan yüzde yirmiye çıkarılmıştı. Ama aynı İngiltere, Venezuela ve Suudi Arabistan'a yüzde elli pay veriyordu. Musaddık'ın önderliğindeki Milli Cephe bu anlaşmaya itiraz etti ve İran'da büyük protestolar düzenlendi.
Halkın tamamı anlaşmaya karşı çıkıyor ve Şah'ı doğal kaynaklarını İngilizlere peşkeş çekmekle suçluyordu. B P yüzde ellilik bir anlaşma yapmak için masaya oturmaya hazır olsa da artık iş işten geçmişti. İran halkı artık petrolün tamamını istiyordu. Musaddık petrol rafinerisinde çalışan herkesi greve davet etti. İngilizler işlerin dönülmez noktaya gittiğini fark etmiş olacaklar ki Hürmüz Boğazı'na hemen bir donanma gönderdiler. İran'da petrol çıkan yerlerin işgal edilmesi bile İngilizlerin gündemindeydi. Kısa bir süre içinde petrolün millileştirilmesi için bir yasa hazırlandı. Şah ve başbakan karşı çıkmasına rağmen Musaddık bu yasayı meclisten geçirmeyi başardı. Onun reddetmesine rağmen yasa geçince Başbakan Hüseyin Ala istifa etti. Yani Musaddık Şah'a şah çekmişti. Muhammed Rıza'nın artık pek de bir hamlesi kalmamıştı. Şah Musaddık'ı istemeye istemeye başbakan olarak atadı. İki senenin sonunda Musaddık'ı başbakanlıktan uzaklaştırmak için bir girişim yapsa da halk başbakanın yanında olunca Şah İran'dan kaçmak zorunda kaldı. Artık İran'daki tüm güç Başbakan Musaddık'ın ellerindeydi. Ama İngilizler henüz oyunun dışında kalmamıştı. Winston Churchill olan biten her şeyi uzaktan izliyordu. Musaddık tek güç olduktan sonra B P onunla masaya oturmayı kabul etmişti. Görüşmeleri Amerika'da takip ediyordu. İngilizler bir kez daha karın en fazla yüzde ellisini verebileceklerini tekrarladı. İran tarafı bu anlaşmayı kabul etmedi ve İngilizlere ait olan tüm petrol kuyularına ve boru hatlarına el koydu. Ülkedeki İngiliz mühendisleri sınır dışı etti. Artık tüm üretim, dağıtım ve satış İran'ın kontrolüne geçmişti. Buna karşılık İngilizler İran sularına dört savaş gemisi daha gönderdi. Burada bir atış talimi düzenleyip gözdağı verdiler. İran'a ambargo uygulamaya başladılar ve İran'ı Lahey Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet ettiler. Tabi bunlar resmi hamleler. Resmi olmayansa şu: İngilizler Amerikalılara gidip Musaddık'ın devrilmesi için yardım istemişlerdi. Şu anda garip gelse de o gün Amerika İngilizleri tutmak yerine İran'ı tercih etti. Yani Musaddık adım adım İngilizleri de yenmeye başlamıştı. Artık İran'da bir kahraman olmuştu. Onun planı petrolü millileştirmek ve gelen parayla İran ekonomisini büyütmekti. Gelecek parayla İran'da birçok reform yapmak istiyordu. Yabancıların elinde olan tüm sanayi tesisleri tıpkı petrol gibi millileştirilecekti. Eğitim ve orduda modernizasyon yapılacaktı. Hepsinden önemlisi en büyük hedefi toprak reformuydu. İran'da arazilerin çoğu belirli ailelerin ellerindeydi. Musaddık bu arazileri ailelerden alıp yoksul İran halkına eşit şekilde paylaştırmak istiyordu. Bir saniye bir saniye, eşit şekilde mi? Bu sizce de sosyalizme benzemiyor mu?
İngilizler bir kez daha Amerika'nın kapısını çaldı. Bu sefer petrol işinden hiç bahsetmediler. Dediler ki şu İran herhalde sosyalizme geçmeye çalışıyor. Baksana toprağı eşit şekilde bölüşmekten bahsediyorlar. Amerika'yı biliyorsunuz. Sosyalizm lafını duyunca kan kokusu almış balina gibi oluyor. Bildiğiniz cevabı verdiler. Hadi İran'a demokrasi götürelim dediler. Amerika Musaddık'ı devireceği darbe planına Operasyon Ajax ismini verdi. Operasyonun başına da C I A'de görev yapan Kermit Roosevelt'i getirdiler. Amerika Roosevelt'in cebine milyonlarca dolar koydu ve İran'a gönderdi. Hazırsanız başlıyoruz. Roosevelt ilk olarak basına ve muhaliflere binlerce dolar verip Musaddık'ı eleştirmesini istedi. Ona muhalefet eden herkes bir anda zenginleşmeye başlıyordu. Bunu gören diğer insanlar da onu kötülemeye başladılar. Musaddık'ı eleştiren, hatta onu aşağılayan birçok çizim İran sokaklarında kol geziyordu. Birinci adım başarılıydı. Halk desteği kırılmış ve artık Musaddık'ı eleştirmek popülerlik olmuştu. İkinci adım ülkede kaos ve güvensizlik ortamı yaratmaktı. C I A tam on bin kişilik bir gruba silah ve para desteği sağladı. Bu adamlar hemen hemen her gün protesto yürüyüşleri düzenliyor, insanlara ve dükkanlara saldırıyordu. Tüm bu gerginlik Muhammed Musaddık'ın evinin önünde bir çatışmaya dönüştü. Onun yanında olanlar ve ona muhalefet edenler İran sokaklarını kaosa sürükledi. Musaddık artık hem diğer siyasetçilerin hem de halkın desteğini kaybetmişti. Daha fazla dayanamadı ve pes etti. Musaddık darbeyle indirildikten sonra Şah yeniden ülkeye döndü. Meclisi kapattı ve tüm gücü kendisinde topladı. Bu hanedanlık bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar sürecekti. bin dokuz yüz yetmiş dokuza geldiğimizde bu sefer Şah da devrilecek ve İran bugünkü yönetim şekline girecekti. B P darbeden sonra yeniden İran'a döndü. İran petrollerini B P çıkaracak ve karşılığında kardan yüzde elli pay verecekti. B P için birkaç sene dışında kaybedilmiş pek de bir şey yoktu. Çünkü onlar zaten en başında yaptıkları görüşmelerde de yüzde elli pay vermeyi kabul etmişlerdi. O günden bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar İran petrolünü B P çıkardı. İngiliz hükümeti bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında B P'yi aşamalı olarak özelleştirdi. B P bugün seksen ülkede faaliyet gösteriyor. iki bin yirmi üç yılında tam seksen beş milyar dolar kar elde ettiler. Muhammed Musaddık darbeden sonra yargılandı ve idam cezasına çarptırıldı. Halk karara tepki gösterince idam cezası hapis cezasına çevrildi. üç yıl hapis yattıktan sonra yaşı ilerlediği için hapis cezası ev hapsi olarak değiştirildi. Hayatının sonuna kadar ev hapsinde kaldı. İran darbeden sonra ona herhangi bir maaş bağlamadı. Hayatının sonuna kadar tüm giderlerini kendi cebinden karşıladı. İran darbesini yöneten C I A ajanı Kermit Roosevelt Junior'a İran'daki başarılarından dolayı Ulusal Güvenlik Madalyası verildi. Darbeden yirmi altı yıl sonra bizzat kendisinin yazdığı Coup isimli bir kitapta darbeyi nasıl yönettiğini adım adım anlattı. iki bin yılında Maryland'de bir huzur evinde öldü. Kermit Roosevelt Junior Amerika'nın yirmi altıncı başkanı Teddy Roosevelt'in torunuydu. Ve İran bu darbeden sonra tamamen Şah'ın diktatörlüğü altında yönetilmeye başlandı. yirmi altı yıl boyunca İran'ı Şah yönetti. Bu süre içinde Şah halk desteğini tamamen kaybetmişti. bin dokuz yüz yetmiş dokuza geldiğimizde Hümeyni önderliğinde devrim yapıldı. Şahlık yıkıldı ve yerine İran İslam Cumhuriyeti kuruldu. Demokrasi endeksine göre bugün İran yüz altmış yedi ülke içinde yüz elli dördüncü sırada. İran'da bugüne kadar yaşanan her şey aslında bin dokuz yüz elli üçteki darbenin domino etkisiyle gerçekleşti. O ilk domino taşını devirense hepimizin en az bir kez benzin aldığı B P'ydi.